Bir işim var hocam benim diyor. Öğlenle ikindiyi kılamıyorum diyor. Ne iş yapıyor? Fabrikada çalışıyor. İyi, mübarek olsun. Bedir Savaşı'nı biliyor musunuz? Bedir Savaşı'nı. Bedir Savaşı'nda üç yüz sahabi vardı. üç yüz on diyorlar, üç yüz diyorlar, üç yüz üç diyorlar. O sahabilerin nasıl namaz kıldığını biliyor musunuz Bedir Savaşı'nı? Karşımızdaki düşman bin kişilik. Bunun iki yüzü, üç yüzü süvari, atlı. Bizimkilerde bir tane at var, iki tane at var, başka yok. Hepsi böyle ok kılıç savaşıyorlar. Vakit namazı geliyor. Ezan okuyor müezzin. <laughs> Ya git işine ya. Ya savaşıyoruz burada, elimizde kılıç. Kafamıza ok mu yiyeceğiz? Kellemizi mi kaybedeceğiz? Ne şimdi sonra kılarız ya. Demiş mi sahabilerden biri acaba? Hiç merak ettiniz mi? Savaşın göbeğinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imam olmuş. Savaş anını söylüyorum. O sahabilerden yüz ellisi Efendimizin arkasına durmuş, cemaat olmuş. Dört rekat öğlen namazı kılıyorlar. Savaşta ve yolculukta seferi kılıyoruz. İki. Dörtleri iki kılıyoruz. O gün Resulullah Aleyhisselam dörtleri dört kılıyor. Sahabisi iki kılıyor. İlk yüz elli kişi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte cemaatle beraber ilk iki rekatını kılıyor. Efendimiz üçüncü rekata kalktığında onlar selam veriyor. İki ile kıldı ya, seferi kılma, kılış var çünkü. O yüz elli kişi, cemaat olan yüz elli kişi savaşa dönüyor. Savaştaki yüz elli kişi gelip üç ve dördüncü rekatlara cemaat oluyor. Bunu duymuş muydunuz?